Değerli arkadaşlar, tekrar hepinize Moda Spor'dan selamlar, sevgiler ve saygılar sunarak bugünkü video serimize yine devam ediyoruz. Sizlere özellikle bugüne mahsus özel bir bilgimiz de olacak. Değerli Başkanımız Sungar Eren Bey size bu konuda ayrıca bir bilgilendirme de yapacak. Hepimizi onurlandıran bir başarı belgesi geldi Moda Spor Kulübümüze. Evet değerli başkanım, e, bize bugün ne tür haberleriniz olacak, neler anlatacaksınız merakla bekliyoruz.
Bugün epeydir katılamadığımız Türkiye Satranç Şampiyonası'na katıl-, katılan takımımız grubunda iyi bir derece alarak bir küme yükseldik. Yani üçüncü kümeden ikinci kümeye yükselmiş olduk. Önümüzdeki sezon ikinci kümede müsabakalara katılacağız. İnşallah orada da başarılı ol-, olacağımızı ümit ediyorum. Bunun dışında sizlere duyurmak istediğim bir konu var ki, bir yer arayışı içindeyiz ki çocuklarımıza satranç kursu, kursu başlatmak istiyoruz. Bu satranç kursu için ilk başta hocayla anlaşalım. Ondan sonra bir yer bulup kursu açalım ve çocuklarımıza bir hizmet daha yapalım istiyoruz. Satranç kursu için desteklerinizi bekliyoruz. Satrançtan, federasyondan bir başarı belgemiz geldi ki ikinci kümedeki, e, müsabakalara katılma hakkımızı dolayısıyla o belgeyle de perçinlemiş olduk. Satrançtan sonra size tekrar yüzmeden devam edeceğiz. Sene bin dokuz yüz elli altı. Gene iyi bir haberle başlıyoruz. sekiz Temmuz bin dokuz yüz elli altı Boğaziçi yüzme yarışları. Sevgi Duru bir yirmi dokuz altı ile yüz metre serbestte gene Türkiye rekorunu kırıyor.
Onun arkasından Selma Hasan ve Semin Tengiz dereceleri paylaşıyorlar. O zaman için büyüklerde değil, ortalarda ee, yüzen Seçkin Sarıer'de bayan ortalarda yüz metrede bir otuz altı sıfırla çok iyi bir derece yapıyor. Bunun dışında Ülkü Tekil, Pelin Bürge, Fatma Gözen gibi bayanlarımızın da yüzmüş oldukları branşlarda birincilik ve ikincilikleri paylaştıklarını görüyoruz. Dolayısıyla bu yarışların sonunda Moda Spor kırk yedi puanla bayanlarda birinci oluyor. Erkeklerde bulabildiğim dereceler bu kadar değil tabii işin esasında ama bunları bulabildiğim için e, size ancak bunları söyleyebiliyorum. Yalçın Dinç ve Ersin Arıkan Moda Spor adına yüzen sporcular. dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli altıda Ayşegül Çilli yüzme esasda yeni Türkiye rekorunu sahibi oluyor. Gene kendi rekorunu dokuz saniyeyle kırmış oluyor. Onun arkasından ikinci olarak Ülkü Tekin geliyor. Ee, Ülkü Tekin de Ayşegül Çilli'nin eski rekorunu bir saniyeyle kırmış oluyor. Ülkü'nün derecesi dört yirmi üç dört. dört yüz metre serbestte sahnede Selma Hasan'ı görüyoruz birinci. Semih Tengiz üçüncü. Eğer Selma Hasan dönüşlerini iyi yapabilseydi bin dokuz yüz otuz dört senesinden bu yana gelen ve Leyla Asım Turgut'a ait olan altı elli dokuzluk dereceyi rekoru da kırmış olacaktı. yüz metre sırt üstünde yeni bir rekor daha bayanlarda. Meral Ekren bir kırk beş dörtle yüz metre sırt üstünde rekor kırıyor. Selma Hasan onu takip ediyor. Sahnede gene Ayşe Pelin Bürge'yi görüyoruz. Seçkin Sarıer'i görüyoruz. Hülya Kalmık'ı görüyoruz. Bunlar hep Moda Spor'un güzel bayanları.
Bu yarışlara ilaveten yüzme yarışlarından sonra yapılan tramplen atlama müsabakalarında da Türel Aygün çok az bir farkla ikinci oluyor. Erol Tunal gene Modalı, Tunalı, o da üçüncü, e, Türel Aygün'ün arkasından üçüncü oluyor. Birinci de her zaman Türel Aygün'le beraber senelerde çekişen Mahir Canbakan. Yüzme derecelerinde çok şeyler görüyoruz. elli altıda kırılmış rekorlardan size ancak bu kadar bahsedeceğim. Yalnız yirmi yedi Temmuz'da yüz metre sırt üstü bayan büyüklerde Meral Ekren rekor denemesi için tek başına yüzüyor ve bir kırk iki dört ile yeni Türkiye rekorunu kırıyor. Kule atlamada gene Mahir Canbakan, Muammer Çolpan ve Türel Aygün'ün çekişmelerini görüyoruz. Aydın, Aydın'da yapılan müsabakalarda ise Aydın Spor'un e, faaliyete geçmesiyle ilgili yapılan müsabakalarda ise Sevgi Duru, Selma Hasan ve Semih Tengiz yüz metre serbestteki dereceleri paylaşıyorlar. Su topu takımımızda Aydın Spor'u on dört bir yenerek galip gelmiş oluyor. Size verilecek maalesef başka bir elli altı senesine ait rekor derecem kayıtlarımda yok. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlar. Haftaya buluşmak ümidiyle derim.
Evet değerli başkanım. Çok teşekkür ediyoruz tekrardan. Her seferinde, her buluşmamızda bizlere çok güzel bilgiler veriyorsunuz. E, tahmin ediyorum bundan sonraki bölümlerde çok daha güzel bilgiler de alacağız sizlerden. Kulübümüzün muhteşem geçmişiyle ilgili çok değerli bilgiler öğrenmeye devam ediyoruz. Değerli arkadaşlar, Moda Spor Kulübümüzden sizlere tekrar selamlar, sevgiler ve saygılar sunarken bundan sonraki bölümümüzde tekrar sizlerle birlikte olmayı umuyoruz ve hoşça kalın diyoruz.